Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bir İstanbul Jewelry Show'da daha buluştuk. Sektörümüz buluştu. Tabii özellikle sektörümüz son dönemde biraz yavaş bir dönem, sakin bir dönem geçiriyor. Peki özellikle 2025 artık sonuna geldik. Nasıl bir yıl geride kaldı? 2026'da bizi neler bekliyor? Tüm hepsini değerlendireceğiz. Sektörümüzün gündemini değerlendireceğiz. Biliyorsunuz özellikle ihracat deyince aklımıza hemen Mustafa Başkanımız geliyor. Biz de soluğu onun yanında aldık. Bakalım bize neler söyleyecek. Herkes de tabii merakla bekliyor bu röportajı, biliyorum. Takı Üreticileri ve İhracatçıları Derneği Başkanı, aynı zamanda da Roberto Bravo Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Kamar yayın konuğumuz olacak. Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Sevgili Mustafa, hoş bulduk. Şimdi özellikle Mustafa Bey'i tanıtmak isterim. Bütün sektörün nabzını Anadolu'yu gezerek tek tek şehir şehir Maraş, Antep, Samsun, Trabzon, İstanbul, İzmir, her yeri Ankara'yı dolaşarak sektörün nabzını tutan çok değerli bir emekçimiz. Mustafa, bu kaçıncı fuarın?
Başkanım yaklaşık 10'u aştı.
Tamam. Benim de 58. fuarım, İstanbul Fuarım. Şimdi kaç gündür dolaşıyorsun İstanbul Fuarı'nda?
Bu ikinci günümüz başkanım. İkinci
Peki kaç firmayla görüştün?
Yani 20'ye yakın firmayı dolaştım.
Peki 20 firma ne diyor Mustafa?
Başkanım yani ortalamanın biraz altındayız. Sakin bir organizasyon. Ama organizasyonun başında beklentileri çok yüksek tutmamışlardı. O açıdan da yani ortalama diyebiliriz.
Peki bu firmaların içinde iyi olanlar, orta olanlar, zayıf olanlar var diye sınıflayabilir miyiz?
Sınıflayabiliriz ama yani çok böyle ya çok iyi yorum almadım, açık söyleyeyim. Ya orta ve orta altı yorumlar alıyorum.
Orta ve orta altı. Bu bile bir sınıflandırma. Demek ki orta olanlar var, orta altı olanlar var. Bir kere her şeyden önce buna bakmak lazım. Yani birilerinin işte 10 üzerinden 7, birilerinin 5, birilerinin 2, 3. Yani bu neyi gösteriyor?
İyi hazırlananlar var.
Güzel, güzel.
Az hazırlananlar var.
Veya bölgelerinde gelenler var, gelmeyenler var. Bölgeleri iyi olan var, olmayanlar var. Şimdi zaten netice olarak altın fiyatlarının yükselmesi, herkes bunu söylüyor herhalde.
Evet, doğrudur. Bir numaralı problem başkanım.
O problem. Onun dışında Türkiye'nin bu son 1,5 senedir yaşadığı yönetimsel derken hükümet bazında, bakanlık düzeyinde, maliye düzeyinde yapılan düzenlemelerin yaptığı sıkıntılar. Bunları söylüyorlar. Yine fark var.
Evet. Ekonomi sıkıntılar.
Ons 3850 olmuş, hala 3000 dolar fark var mesela.
Evet, fark vurgulan.
Tam fuar zamanı. Bunu söylüyorlardır.
Doğru başkanım, evet.
Efendime söyleyeyim, başka ne söylüyorlar?
Başkanım, bir numaralı söylediğiniz gibi fiyattaki hızlı artış, fiyat farkının olması, dünyadaki ekonomik durgunluk.
Tamam.
Üç başlık öne çıktı.
Demek ki her tarafta bir durgunluk var. Oyunun şekli yavaş yavaş değişiyor. O zaman hepimizin adapte olması lazım.
Hepimizin adapte olması lazım. Dolayısıyla yapacağımız bir şey yok. Yani şu andaki görüntü sanki küçülerek büyüme döneminde gibi gözüküyor. Yani herkes şöyle bir kabuğuna tekrar çekilecek, güçlenecek, sonra yere çarpıp tekrar hızlıca yukarıya çıkacak. Devir biraz öyle gibi gözüküyor anladığım kadarıyla.
Başkanım, siz öyle diyorsanız öyledir. Çünkü tecrübeli olan <laughs> sizsiniz özellikle ama siz öyle diyorsanız muhakkak öyledir.
Yani şöyle söyleyeyim ben sana. Normalde ilk önce bu fuara gelirken herkes negatif enerjiyle geldi.
Evet.
Bir Allah'ın kulu da çok iyi olacak, harika olacak, iyi performans sergileyeceğiz, iyi müşteri olacak diye gelmedi.
Evet.
Bu biliyorsun tabiri caizse yaydığın enerji ne ekersen onu biçersin. Ne düşünürsen o gerçekleşir. Dolayısıyla arkadaşların hepsi zaten buraya gelirken olumsuzlukla geldiler. Yani geleyim mi gelmeyeyim mi, yapayım mı yapmayayım mı diye. Şimdi bizler iş adamıyız, ticaret adamıyız. Hele hele Türkiye'de yaşayan bizler yaklaşık 1990'lardan beri her türlü krize roller coaster gibi ine çıka ine çıka gelen insanlarız. Dolayısıyla yani biz hızlıca, en büyük özelliğimiz neydi? Hızlıca oyun değiştiren, hızlıca adapte olan, hızlıca hareket eden bir sektörüz. Ama bunu sivrisinek olduğumuz zamanlarda çok iyi yapıyor. Şimdi herkes filleşti, devleşti, hareket kabiliyetleri azaldı. Yani onun için tekrar bizim o başarılı günlerimizdeki gibi sanki böyle sivrisinek gibi olmak lazım gibi geliyor. O büyük atölyeler, o büyük fabrikalar, o çok adamlar. Eskiden 5 işi bir adam yapıyordu. Ben 98 yılında o çarşıdaki o binayı, katlı binayı yaptığım zaman 7 kişi çalışıyorduk. Tonlarca mal satıyorduk. Şimdi olmuşuz 60 kişi. Sırf çalışan fabrika yok burada. Şimdi eskiden 5 işi bir kişi yapıyordu. Şimdi artık tekrar 5 işi bir kişinin yaptığı, 2 kişinin yaptığı dönemlere geleceğiz. Kimse kusura bakmasın. Koleksiyonlarımızı hazırlayacağız. Tekrar çanta çanta koşturacağız. Ha, gücümüz var mı yok mu ona her firma kendi bakacak. Altın olmuş 125 bin lira. Fıstık gibi. Elinde altın varsa herkes eritsin, satsın, başka işe girsin. Biz bu altın 6 bin dolar, 7 bin dolarkenden geliyoruz. Altın 20 bin dolar olsun bırakırız diyorduk. 50 bin dolar olursa artık bu meslek yapılmaz diyorduk. 70-80'i geçen senelerde gördük. Bu ne ya dedik. 100 bin olursa bırakalım dedik. Yani 100 bin müthiş bir rakam. Ya oldu sana 130 bin dolar. Oyunun şekli değişti. Hepimiz bir şeyler yapacağız yani. Burada ağlamanın, sızlamanın herkes de iş nasılsa bizde de öyle neticede günün sonunda. Bizde harika dört dörtlüklü ve işin ilginci bu sefer bütün dünya böyle. O zaman oyunun kuralını değiştireceğiz.
Evet başkanım.
2 gündür burada ne görüyorsun? Vallahi 2 gündür dolaştığım zaman işini yapan, yapmış, zamanında tohumunu iyi ekmiş kişiler karşılığını görüyor.
Günlük yaşayan, yarın derdi olan, 2 dolara 3 dolara satan diyen arkadaşların işi zor. Kredi vermek zor. Yeni koleksiyon çıkarmak zor. Çok adam çalıştırmak zor. Çok mağaza olmak zor. Zor oğlu zor. Dolayısıyla ne diyelim ki yani artık herkesin bir oturup kendi yönetim kuruluyla bir çeki düzen vermesi lazım. Hepimizin, ben dahil. A'dan Z'ye. A'dan Z'ye. Çünkü en son Eylül ayında Vicenza yaptık. Hong Kong yaptık. İstanbul yapıyoruz. Şimdi 100 firmanın üzerinde Hong Kong katılımcısı varken bu sene 42 kişi katılmış. Ya 100 firma varken 42'ye düşmüş. Amerika hakeza öyle. Burada bakıyorum sanki arka taraflarda boşluklar var, kapatmışlar. Burada da düşüş var. Bu böyle giderse bu iş devam eder. Daha bu sayılar her yerde azalır. Çünkü herkes masrafına bakıyor, herkes giderine bakıyor. İş buralara kaldı. Yoksa hepimiz ona göre yapacağız.
Başkanım, peki özellikle tabii şimdi anladığım kadarıyla diyorsunuz ki biraz firmalar küçülecek.
Küçüleceğiz. Evet.
Ama
Şişmanlıklarını, yağlarını açacaklar yani. Hepimiz açacağız. Firmalar derken ben de dahil. Hepimiz ona göre bakacağız.
Yani küçülüp daha sonra işler artınca yeniden büyüme mi?
Tabii, tabii, tabii. Bizler esnek firmalarız. Aynısını yapacağız. Fikirler için çok teşekkür ederim. 58. fuarı hayırlısıyla bitirdik. İnşallah 59'da görüşmek üzere Mustafa'cığım.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kıymetli görüşleriniz için.